Döviz hızla artıyor. Yani Türk lirasının değeri düşüyor. Hayat pahalılığı, işsizlik. Çünkü bütün yük bir kişinin üzerinde olduğu zaman o kişi yönetemez. 2019'un ocağından başlayıp bugüne kadar Merkez Bankası'nın net döviz rezervlerindeki değişim yaklaşık 120 milyar dolar. Para politikası yanlış bir yerde tutuluyor çünkü Merkez Bankası artık bağımsız değil. Bakın çok güzel yönetiyoruz, kur da artmıyor demek için kamu bankaları başta olmak üzere farklı metotlarla Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini sata sata erittiler. İlk defa son 12 ayda uluslararası yatırımcılar bizim hisse senedi piyasasından ve bono piyasasından tam 14,5 milyar dolar paralarını aldılar götürdüler. Bir zamanlar bizim bono piyasasında uluslararası yatırımcıların payı %30'du. Şu anda %5'e düşmüş durumda. Yani bizim içeriye sattığımız Türk lirası cinsinden hazine borçlanma kağıtlarını yabancılar gelir alır çünkü Türk lirasına güvenirlerdi. Kuru 7'nin altında tutmak için 120 milyar doları kibriti çakıp yaktılar. Şu anda yok o para. Şimdi Merkez Bankası'nın açıklanan brüt rezervine baktığımızda 133 milyar dolardan 88 milyar dolara düştü. Fakat eskiden Merkez Bankası'nın rezervinin çoğu kendi parasıydı. Yani Merkez Bankası gider piyasadan döviz alır, o dövizi alır kasasına koyardı. Şu andaki rezerv denilen para bankalardan zorunlu karşılık olarak zorla aldıkları para artı bir de swap anlaşmalarıyla geçici olarak sağladıkları döviz.